Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki siz değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet değerli arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte çok önemli bir konu hakkında, üniversite tercihleri hakkında konuşacağız. Birlikte yorumlamaya çalışacağız. Bildiğiniz üzere bu sene lise son sınıfta olan birçok arkadaşımız liseden mezun olacaklar ve sonra üniversite sınavlarına girecekler. Ve burada birçok farklı bölümü tercih eden öğrenciler olacak. Ama birçok genç oyuncu adayı olan öğrenci de haklı olarak oyunculuğu meslek olarak yapmak istediği için konservatuvar özel yetenek sınavlarına hazırlık yapmak istiyor. Fakat bu konservatuara hazırlanmayı düşünen bazı öğrencilerin aileleri gerek maddi kaygılar yüzünden, gerek özel sebeplerden, gerek sosyal sebeplerden ötürü kendi çocuklarının oyunculuğu meslek olarak yapmalarını istemiyor ve bu yüzden başka bir üniversitenin bölümünde okumalarını istiyorlar. Ve o yüzden de doğal olarak başka bir tercih yapmalarını ve başka bir hazırlık dönemine girmelerini talep ediyorlar. Ve bu yüzden arada kalan çok fazla öğrenci var. İşte bu öğrenci adayları, oyuncu adayları ortak bir soruyu dile getiriyorlar. Diyorlar ki hocam ben oyuncu olmayı çok istiyorum ve konservatuvar yetenek sınavlarına hazırlık yapmak istiyorum. Ama ailem üniversite sınavlarına girip başka bir bölümü tercih etmemi istiyor. Nasıl bir yol izlemeliyim? Seçeneklerim nelerdir? Evet değerli arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Bu tabii ki çok hassas bir konu, aile konusu, çok da özel bir konu. O yüzden bütün detaylarıyla size bu seçenekleri anlatmaya çalışacağım. Ama şunu unutmayın ki ailemiz bizi bugünlere kadar getirdi. Her zaman bize destek oldular. O yüzden biz onlara çok anlayış göstermeliyiz, çok sevgi göstermeliyiz, çok saygı göstermeliyiz. Fakat zaman zaman tabii bazı anlaşmazlıklar olabiliyor. Özellikle söz konusu olan bir üniversite tercihi ise Zaman zaman bazı öğrenciler aileleriyle bu konuda çatışma yaşıyorlar, tartışabiliyorlar. Yine de bu konuyu sakince bütün yönleriyle ele alıp iyice düşünüp öyle karar vermelisiniz. Bu konuyla ilgili size 3 tane temel seçenek sunacağım. Bunlardan birincisi, eğer bütün yaptığınız araştırmalar sonucunda gerçekten çok düşünmeye rağmen, çok konuşmaya, çok danışmaya, çok zaman geçmiş olmasına rağmen ne olursa olsun ben sadece oyuncu olmak istiyorum, meslek olarak oyunculuk yapmak istiyorum, başka hiçbir mesleği yapmayı istemiyorum diyorsanız, çok mutsuz bir şekilde ve zorla başka bir üniversite bölümünde okuyacağınıza o zaman ne olursa olsun ailenizi ikna etmeye çalışın, mücadele etmekten asla vazgeçmeyin ve konservatuar özel yetenek sınavlarına hazırlanmayı tercih edin ve kendinizi bu anlamda deneyin. Çünkü bu kadar önemli bir kararda gerçekten kendi adınıza bu kadar eminseniz ne olursa olsun yarın bir gün bir pişmanlık yaşamamak adına bu yetenek sınavlarına hazırlık yapmayı tercih edin. Gerekirse bir atölyeye katılın, bir yerden oyunculuk eğitimi alın. Eğer fırsatınız varsa bu işi iyi bilen bir eğitmenle, yönetmenle, oyuncuyla, tiyatrocuyla bu sınava hazırlık yapın. Tabii bu her zaman pratikte çok doğru ve düzgün bir iletişim olarak gitmeyebilir. Burada belli bir yerden sonra takdir her zaman tabii ki sizin kararınız olacaktır. İkinci tercih arkadaşlar, diyelim ki aileniz başka bir bölümde okumanızı istiyor. Bu bir hukuk bölümü olabilir, tıp bölümü olabilir, mühendislik olur, işletme bölümü olur, öğretmenlik bölümü olur. Hangi bölüm olursa olsun, eğer oyunculuk mesleğiyle bu bölümü bir arada yapmayı düşünüyorsanız ya da acaba hukuk mu, oyunculuk mu, tıp bölümü mü, oyunculuk mu ya da işte ben aynı zamanda doktor olduktan sonra oyuncu da olur muyum ya da işte buna nasıl karar verebilirim diye duygusal gitgelleriniz varsa, eğer oyunculuk mesleğinin seçimiyle ilgili bu kadar emin değilseniz, kendinizden bu anlamda bu kadar emin değilseniz ve kendinize bu kadar da çok güvenmiyorsanız, o zaman arkadaşlar lütfen burada ailenizin seçimine öncelik tanıyın.
Çünkü her zaman bir karar kararsızlıktan iyidir. Yani konservatuar özel yetenek sınavlarına hazırlanmaktan vazgeçin. Hangi bölüm için hangi dersleri çalışmanız gerekiyorsa çok güzel bir şekilde derslerinizi çalışın ve sonra üniversite sınavına girip o tercihlerinizi kazanın mümkünse ve sonrasında çok güzel bir eğitim alın ve yaklaşık herhalde bir 4 yıl okuduktan sonra muhtemelen o tercih ettiğiniz bölümden de mezun olmuş olacaksınız. Yani belki de tıp bölümünden mezun bir doktor olacaksınız, bir mühendis olacaksınız, bir işletmeci olacaksınız, bir öğretmen olacaksınız. Her ne olursanız olun artık yedek bir mesleğiniz olacak ve bu anlamda ailenizin tabiriyle istediğiniz zaman yine bu mesleği yapma şansınız olacak. Yani kolunuzda bir bilezik olacak, yedek bir meslek olacak. Hem ailenizi onur etmiş olacaksınız hem de tekrardan oyuncu olma şansınız olacak. Çünkü liseden sonra eğer bu üniversite sınavına girip hemen ailenizin istediği bölümü okursanız en fazla 23, 24, 25 yaşlarında bu üniversitenin bölümünden mezun olacaksınız. Mezun olduktan sonra, yani yedek bir mesleğe sahip olduktan sonra yine konservatuvar özel yetenek sınavlarına hazırlık yapabilirsiniz ve kazanabilirsiniz. Ve sonra oyunculuk mesleğini de iyi bir eğitim aldıktan sonra, yani oyunculuk eğitimini aldıktan sonra bu sefer profesyonel bir oyuncu olarak hayatınıza devam edebilirsiniz. Herhangi bir zor zamanda da yedek mesleğiniz olur. Böylelikle hayatınızı bir parça daha en azından maddi anlamda garantiye almış olursunuz. Sadece orada şöyle bir handikap var. Devlet konservatuarına giremiyorsunuz o yaşlarda. Çünkü orada yaş sınırı 21. Yani 21 yaşını doldurduktan sonra ancak özel üniversitenin konservatuar sınavlarına hazırlık yapabilirsiniz. Onlar yaş konusunda daha esnekler. Yani 23, 24, 25, 26, 30'lu yaşlara kadar istediğiniz an özel üniversitelerin tiyatro bölümü yetenek sınavlarına hazırlık yapıp oraya girip kazanabilirsiniz. İyi bir eğitim alabilirsiniz ve gerçekten yine başarılı bir oyuncu olma şansınız her zaman mümkün. Bir üçüncü seçenek, diyelim ki gerçekten çok büyük tereddütleriniz var. Oyunculuk mesleğiyle ilgili kendinize hiç güveniniz yok. Kendinizi bu anlamda denemek istiyorsunuz. Bir yandan oyunculuktan vazgeçmek istemiyorsunuz ama bir yandan başka bir meslekte de başarılı olmak istiyorsunuz. O zaman yine konservatuar özel yetenek sınavlarına hazırlanmaktan vazgeçin.
Sadece girmek istediğiniz bölüm adına derslerinizi yine iyi çalışın. Sınava girin, üniversite sınavında başarılı olun, o bölümü kazanın. Yine çok başarılı bir şekilde iyi bir öğrenci olarak o üniversitede eğitim görün ve gerçekten o bölümden mezun olduğunuzda artık bu sefer yedek değil ana bir mesleğiniz olsun. Bu mesleği çok güzel bir şekilde yapmaya çalışın, hakkını verin, çok çalışın. Ama bu mesleği yaparken ya da üniversitede öğrenim görürken bir yandan da çalışma saatlerinize engel olmayacak şekilde ya da derslerinize engel olmayacak şekilde hafta sonları özel bir okuldan oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Herhangi bir tiyatrodan oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Herhangi bir atölyeye katılıp iyi bir oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Yani üniversite döneminde kendinizi biraz bir görme, bakma, deneme şansınız olur. Diyelim ki çok yatkınsınız, bu sefer sahneye çıkmaktan geri kalmamış olursunuz. Ve birçok hobide olduğu gibi bu sefer bu sizin adınıza çok ciddi bir hobiye dönüşür. Artık tiyatro bir yaşam tarzı olur. Düzenli sahneye çıkmaya başlarsınız. Belli bir tecrübe kazandıktan sonra yine sizin gibi düşünen ve gerçekten kendisini çok geliştiren birçok oyuncuyla bir araya gelip ya da bazı tiyatroların atölye çalışmalarına katılıp oradaki ekiplere de katılıp bazı tiyatro gruplarında düzenli olarak adeta profesyonel bir oyuncu gibi sahneye çıkabilirsiniz. Artık sizin için bir tiyatro ekibi söz konusudur. Düzenli sahne alıyorsunuzdur ve gerçekten o sahnedeki oyunculuktan asla geri kalmamış olursunuz. Ve böylelikle oyunculuk hayatınız boyunca o yolculukta sizinle birlikte bir renk olarak devam etmiş olur. Ve kendinizi çok iyi hissetmiş olursunuz. Bir yandan da ana mesleğinizi yapar, işinizi gücünüzü orada görürsünüz, paranızı oradan kazanabilirsiniz. Hayatınızı bu şekilde hem çok iyi geçindirmiş olursunuz hem de oyunculukla hayatınıza çok önemli bir anlam katmış olursunuz. Tabii bu arada bu üç tercih sırasında hangi tercih olursa olsun önemli olan sizin iyi hissetmeniz ve iyi bir tercih yapmış olmanız olacaktır. Bu üç tercihte de belli bir dönem sonra tabii bir ajansa da kayıt olabilirsiniz. Orada bir takım kas görüşmelerine, auditionlara, bir takım oyuncu seçmelerine gidebilirsiniz. Belki bir tiyatroda oynama şansınız olur. Belki bir dizi filmde, sinema filminde her zaman bir oyunculuk yapma şansınız olur. Tabii ki ajanslara iyi bir oyunculuk eğitimi aldıktan sonra lütfen başvurun ya da kayıt olun. Ama konservatuar tercih eden öğrenciler tabii ki her zaman çok avantajlı olacaklar. Çünkü siz yan bir meslekle uğraşırken ya da bambaşka bir mesleği ana meslek olarak tercih etmişken Tamamen bütün zamanını, sevgisini, emeğini ve bütün yaşam tarzını oyunculuk için harcayan, tiyatroyu, oyunculuğu bir yaşam tarzı olarak gören oyuncu adaylarının tabii ki tiyatrolarda, dizi filmlerde ya da sinema filmlerinde oynama şansı her zaman çok daha fazla olacak. Çünkü onlar o işte artık ustalaşmaya başlayacaklar. Çünkü bütün zamanlarını, mesailerini oyunculuk mesleği için harcayan kişiler onlar. Evet arkadaşlar, bu karışık gibi gözüken konuda size 3 tane temel seçenek sunmaya çalıştım. Ya her şeyi göze alıp özel yetenek sınavlarına katılıp kendinizi denemelisiniz ve ondan sonra akışa bırakıp yola devam etmelisiniz. Ya önce ailenizin tercih ettiği bölümde okuyup onların gönlünü almalısınız ve sonra oyuncu olmayı denemelisiniz. Ya da gerçekten kendinize çok güvenmiyorsanız o zaman başka bir bölümü tercih edin, başka bir meslekte ustalaşın sizin yatkın olduğunuz. Ama oyunculuktan da, tiyatrodan da, sahnelerden de geri kalmayın. Atölyelere katılın, oyunculuk eğitimleri alın ve yarın bir gün bir takım gruplara dahil olup güzel güzel sahnelerde oyunculuk yapmaya devam edin. Değerli arkadaşlar, en yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.